Bolu Kartalkaya Otel'de yangında 66 kişi ölmüş. Bu ölenler çoğu dumandan ve izdihamdan ölmüştür arkadaşlar. Bir otele yerleştiğiniz zaman yangın merdiveninden daha önemli olan tepeye bakın odanın yangın dedektörü var mı? Eğer bir yangın dedektörü varsa o otelde büyük ihtimal daha yangının Y'sindeyken o dedektör çalmaya başlar ve o zaman sizin merdiveni bulmanız yeterlidir, merdiveni. Tamam mı? Merdivende gider gider bir yerde sıkışırsanız da birinci kattan, ikinci kattan kendinizi atabilirsiniz de. Ama yangın dedektörü yoksa yangın alır başını gider, binayı sarar, ondan sonra fark edilirse fark edilir. Vay itfaiyedeymiş, Turizm Bakanlığı'ndaymış. Yani bu her iki tarafta da olabilir suç. Tamam mı? Siz kendinize bakın. Suçun kimde olduğuyla değil, yangın dedektörü var mı? Evet, yangın merdiveni varsa o daha iyi.